Hep birlikte niyet edelim efendim.
Bayanlar bir arkaya geçsin, bayanlar.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uydun hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
En önemli seslerinden Kızıl Vadisi'nin büyük başarısından Muazzez Abacı için şu an Ankara'da bir cenaze töreni düzenleniyor. Ankara'daki katedralinde kılınan öğle namazının ardından 15 sularında cenaze namazı
Allahu Ekber.
Muazzez Abacı Cebeci zamanında toprağa verilecek. Nurgül, Özge bunu unutamazsın, bana her şey seni hatırlatıyor gibi birçok unutulmaz şarkılar sesiyle canlandı kariyeri boyunca. Muazzez Abacı sesi ve yorumu o kadar heybetliydi ki ona Okyanus Abacı deniyordu. Uzun zamandır Amerika'da kızı ve torunuyla birden uzak, sakin bir yaşam sürüyordu. Ta ki kardeşi de Amerika'daki evinde kalp krizi geçirene kadar. Hastanede anjiyo yapılan
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Kıymetli Hazirun, muhterem kardeşlerim. Peygamberimiz aleyhisselam ahirete göçenlerinizi hayır dua ile yad ediniz. Onları hayırla anınız, onları güzellikleriyle anınız, arkalarından hata ve kusurlarından da bahsetmeyiniz. Bizler de bugün 78 sene yaşamış, biraz sonra ifade edeceğim Rabbimizin ayetleri kendisinde tecelli kılınmış Muazzez Abacı hanımefendiyi ahiret hayatının ilk basamağı kabir hayatına doğru uğurluyoruz kardeşlerim.
Duaya çok önem verir. Bir yere kapıdan girerken sağ ayağıyla girer. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim der. Ezan okunduğunda, ezanı duyduğunda şöyle bir baktım ifadelerine, özellikle de Hicaz okunuyor, güzel de icra ediliyorsa ezan lafızlarını dinler. Onun ezana gösterdiği o saygıyı biz de kendisine gösteriyoruz. Bunun nişaneleri olarak da hep birlikte burada bulunuyoruz kardeşlerim. Rabbimizin şu emirleri kendisinde tecelli kılınmış, bizler de iman etmişiz. Rabbimiz Bakara suresinde şöyle buyuruyor. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Ali İmran suresinde hiçbir kimse Allah'ın izni olmadan ölmez buyuruyor Rabbimiz. Nisa suresinde sarp kalelerin arasında olsanız dahi ölüm sizi yakalar, ölüm size ulaşır buyuruyor Rabbimiz. Ankebut suresinde her nefis, her canlı mutlaka ölümü tadacaktır ve bize döndürülecektir buyuruyor Rabbimiz. Mülk suresinde biz hanginizin daha güzel iş yapmış olduğunu görmek için hayatı ve ölümü imtihan için yarattık buyuruyor Rabbimiz. Yasin-i Şerif'inde de mecaz olarak o günde biz onların ağızlarını mühürleriz. Yaptıklarını bize elleri anlatır, ayakları da şahitlik eder buyuruyor Rabbimiz. Cenab-ı Hak o günde cümlemize, cümle geçmişlerimize, özellikle Muazzez Abacı Hanımefendi'ye de yardımlarını lütfeylesin kardeşlerim. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın üzerimizdeki haklarımızı buyuran şu hadisi şerifiyle sizlerden helallik isteyeceğim kardeşlerim. Peygamberimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyorlar. Selam verdiğinde selamını almak. Ve aleyküm selam kardeşim. Allah'ın selamı senin de üzerine olsun. Davet ettiğinde davetine icabet etmek.
Aksırdığında ona dua etmek, hastalandığında ziyaretine gitmek, vefat ettiğinde de cenazesine katılmak. Kendisine karşı bu görevimizi de yerine getirdik kardeşlerim. Muazzez Abacı hanımefendiyi ahiret hayatının ilk basamağı, kabir hayatına doğru uğurlarken onun yakınları, dostları, sevdikleri, komşuları, evlatları sizler kendisine haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin. Kendisine rahmetiyle muamele eylesin. Sizlere de hayırlı, bereketli uzun ömürler lütfeylesin. Cümle geçmişlerimizle beraber ruhu için El Fatiha.
Röportaja gidiyoruz. Evet. Dur bekle. Gruba yazsana.
Ne röportajı var ya?
Tamam, müsaade eder misiniz?
Ha.
Tamam, burada şey yapalım.
Ben şöyle video. Biz şu video aldık. Sana atarım. Helal olsun. Ben emekli öğretmenim. Ankaralı olarak vefa borcundan
Nereye koyacağız?
Ortaya herhalde.
Ortaya mı? Tamam. Şöyle gelelim. Evet. Arkadan biraz.
Tamam, dön şöyle. Şöyle geç.
Kaldır kaldır şöyle. Şöyle biraz şey yap, düz ol.
Sana hediye edeceğim bugün. Canım sen merak etme. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Kameralarını bir kapatmayalım. Şöyle şu tarafa doğru biraz daha açılabilir misiniz? Şöyle hepiniz kadraja girmiyor. Ekran için geldi. Tamamdır abi. Tamamdır.
Ya ama ben havada verebilirler.
Yok,
Çok zor bir şey. Yayında olan kim? Yayında mısınız?
Kayıttayım.
Biraz daha şey gelsin.
Hanım.
Bir de şimdi
Çok iyi. Hanımefendi biraz önce.
Sağ tarafı. Sağ tarafı açılması lazım.
Ama ben de öyle annem. Yani benim anne yarım.
Sağa sola yaslanalım böyle.
Evet, öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Çok kıymetli bir sanatçımızı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın hassasiyeti olduğu ve Sayın Bakanımızın da talimatları doğrultusunda kıymetli sanatçımız Amerika'da vefat etti malumunuz üzerine ve ülkesine, vatanına dönmek istedi. Bu süreci yakından takip ettik. Dün Atatürk Kültür Merkezi'nde törenimizi gerçekleştirdik. Bugün de Ankara'da Kocatepe Camii'de Genel Başkan Yardımcılarımız ve vekillerimizin katılımıyla cenazesini gerçekleştirdik. Allah rahmet eylesin. Allah ailesine sabırlar ihsan eylesin. Diyecek çok fazla bir şey yok. Kıymetli sanatçılarımız bizim için 78 yıllık hayatında çok güzel şeyler sığdırmış, çok güzel anılar bırakmış. Birçok sanatçımızın, devlet kurumlarından birçok sanatçımızın katılımı söz konusu. Hepsi bir şekilde ya vokalistliğini yapmış ya arkasında müzisyenliğini yapmış. Tekrar söyleyecek çok fazla bir şey yok. Üzüntülüyüz. Başımız sağ olsun. Tekrar herkese sabırlar ihsan ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar sağ olun.